Bu Gülden Dönmez Hanım'ı bıraksınlar Tacikler.
İnşallah.
Biz de şey yazalım internetten Tacikistan Devlet Başkanlığı'na, işte Adalet Bakanlığı'na kadını hemen bıraksınlar. E, Tacikistan Büyükelçimizi arayalım. Bu saatte de olsa ısrarla arayalım.
İnşallah.
Arattıralım. Ankara'dan arasınlar. Yani bu hanımefendiyi bize versinler, biz çıkaralım.
Evet.
Tacikistan'dan yani o kadar. Yanında bir kişiyle Türkiye'ye göndersinler. Gözaltına almanın alemi yok ki. Yani ne yapacak gözaltına alıp?
Tabii.
Ne netice alacak yani? Ee, çok ısrarlı arayın.
İnşallah.
Yani gayet rahat yaşayacakken ne gerek var böyle şeylere kardeşim? Bak Tacikistan çöker bu kafayla. Bak söylüyorum.
Evet.
Kan gövdeyi götürür. Çok büyük hata yapıyorlar. Ya sakal kesmek falan milleti çileden çıkarıyor. Deli mi bunlar? Ne demek sakal kesmek? Başörtülü hanımların başını açmak. Yani farz görür. Efendim çarşaf niyetine kapatır. Çarşaf da giyebilir. Sen Allah'ın emrini zorla yaptırtmazsan e adam ne hale getiriyor? O zaman adama tek yol bırakıyorsun.
Evet.
Yani öyle anlar onlar, öyle yorumlarlar. Olmaz. Elçilik nasıl ya elçilik kapalı oluyor yani gece orada nöbetçi olmuyor mu?
Güvenlik olabilir belki.
Tamamen iptal mi oluyor? Bunun nöbetçisi falan olmuyor mu ya? Nasıl bir elçiliktir bu ya?
Olmayabilir.
Ha?
Olmayabilir, evet.
Olur mu böyle şey ya?
Otomatik sekreter, yani cevap verici devreye giriyor.
Ha. Ben böyle işlere şaşıyorum ya.
Evet.
Mesela karakol oluyor, kimse yok. Yahut diyorlar ki bu saatte hayati bir nokta oluyor. Mesela savcılık olur mu? Orada nöbetçi savcı olacak.
Tabii.
Hakim mesela nöbetçi hakim olması lazım. Hastanelerde e, nöbetçi tabipler olması lazım. Her branşta.
Evet.
Şimdi ona göre bol insan bulundurursun olur.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı e, tweetinde şöyle söylüyor, gösterebiliriz. Dışişleri Bakanlığımız Avukat Gülden Dönmez'in gözaltına alınmasıyla ilgili olarak gerekli girişimlerde bulunmakta ve konuyu takip etmektedir.
Ne zaman bu yazı çıkmış?
on otuz bire sabah.
Ondan sabah on.
Sabah. Sabah on buçuk.
Sabah on buçuktan beri ilgileniyorlar. Mustafa Şentop. Kimdi bu Mustafa Şentop?
Fotoğrafına bakayım.
Herhalde bakanlığın bir elemanı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı.
Bakanlıkla alakası yok.
Böyle bilgi var.
E tamam, onun da yetkisi vardır.
Evet.
Ama böyle sözler bizi yatıştırmaz ve bağlamaz. Yani ha ilgilenin o zaman işimize bakalım demeyiz.
Evet.
Yer yerinden oynatmak lazım. Her yere müracaat etmek lazım. Amerikan Büyükelçiliğine de söyleyebiliriz.
İnşallah.
Yani aracı olun, bıraksınlar diye. Yani kadın gözaltında tutulur mu ya? Ne kadar ayıp. Oraya iyi niyete gitmiş bir hanım. Yani çok çirkin bir görünüm veriyor bu. Bayağı yakışıksız.
Evet.
Kadın gözaltına almak ne demek ya? Ne yapabilir kadın sana? Ne yapacak yani? Diyor ki burada bir anormallik var mı? Adaletsizlik var mı? Ben onu göreyim diyor, gözlemleyeyim diyor. Ne yapacak sana?
Evet.
Yarın bir gün senin de başına bir şey gelse o senden ilgilenir o hanım. Mesela Tacikistan'ın devlet başkanı tutuklandığını düşünelim. Ki rahatça olabilecek bir şey.
Evet.
Darbe olur, askeri darbe olur. Tutuklandığını düşünelim. Kim ilgilenecek ondan? Yine böyle kahraman insanlar ilgilenecek. Kendi yolunu kapatmış oluyor. Ayıp yapıyor. Tacikistan'ın iç işlerine karışıyorsun. E bırakalım Müslümanlar essinler mi ya?
Evet.
Yani Tacikistan'daki Müslümanlar Tacikistan devletinin esiri değil ki. O Müslümanların velisi biziz.
Evet. Maşallah.
Müslümanlar, Allah bize vermiş o yetkiyi. Tacik devleti alsın, ezim ezim etsin, siz de seyredin demiyor Allah ayette. Dolayısıyla tabii ki bizi ilgilendirir. Tacik istihbaratı Gülden Sönmez hanımı almış ve havalanaya yakın bir yere sorguluyormuş. Ya neyini sorguluyorsun? Ya çok ipsiz sapsız bir hareket. Gönder. Havaalanında değil mi? İlk uçaktan gönder. Yani sen neyini sorguluyorsun? Ne yapacak sana kadın yani? Ayrıca ne bilgi verecek sana yani?
Allah şöyle buyuruyor. Size ne oluyor ki zayıf bırakılmış kadınlar adına mücadele etmiyorsunuz?
Evet.
Hayır kardeşim, çok kolay yol varken yani karmaşık yola ne gerek var? Belli ki bu iyi bir gelişmeye sebep olmaz. Yani adamlar zaten birçok insan terörist olmak için can atıyor. Ya adam diyecek ya başörtüleri yaşatmıyorlar. Müslümanları doğuruyorlar. Sakal bırakanın sakalını doğuruyorlar. E tek yol şehadet der adam ya. Değil mi? E adamı niye buna zorluyorsun ya? Sevgiyle, ilimle, irfanla olacakken niye kana insanları çağırıyorsun? E sonra senin de canın yanıyor. Devletin yıkılır, başın belaya girer. Sevgiyi elden bırakma, merhameti elden bırakma. Tacikistan gayet güzel, kendi halinde bir ülke. Sakalla bıyıkla ne alakası var bunun ya? Ay, televizyonlar elinde, radyolar elinde. Televizyonlar, radyolardan gerçek İslam'ı anlat. Sevgiyi anlat, merhameti anlat. Sen yapamıyorsan biz yapalım. Bu paniğin anlamı ne? Tacikistan'da işte başkanlık sistemi var, yarı başkanlık sistemi. Tayyip hocam başkanlık başkanlık diyor ama işte bak Tacikistan öyle. İmam Ali Rahman Cumhurbaşkanı kendisine ömür boyu ulusun lideri ilan etti. Ömür boyu. İşte olacağı bu. E, görevden ayrıldıktan sonra da gözaltına alınması, tutuklanması, teftiş edilmesi, yargılanması yasak. Öyle kanun çıkartmış. Halbuki görevden ayrıldığında zaten gücünü kaybetmiş olacaksın sen. Yani her şeyi yapabilirler sana. O bir kural mı ya? Sen kanun çıkarırsın, adam sen gider gitmez bir kanun çıkarır. Her şeyi değiştirir. Tacik parlamentosu geçen hafta yeni doğan çocuklara Arapça isim verilmesini yasaklamış mesela. Ahmet, Mehmet, Muhammed, Yakup, İsmail. Yani Kur'an'da geçen isimleri yasaklamış. E millet cinnet geçirir bunu yaptı, yaparsan ya. Yani bu akıl mı şu? Yani milleti ayaklanmaya davet ediyor. E başka bir yolu yok diyor yani. Ondan sonra e, diyor ki beni yargılarsanız da bunu kabul etmem. E ömür boyu yargılayamaz. Kardeşim seni yargılamayı bırak da Allah aşkına çok daha kötü şeyler yapabilirler sana. Yani sen ayaklanmaya davetiye çıkarıyorsun. Müslüman ismi konmasını yasaklamak ne demek ya? Deli misin sen be adam? Aklını başına al, bu kadar cinnet olur mu? Nerede görülmüş böyle bir şey? bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana Tacikistan'ı yönetiyor. İşte başkan. Başkanlık sistemi adam bırakmıyor. Geldim bir daha gitmiyorlar yani.